Merhabalar arkadaşlar. Birinci sorumuz kolay bir soru. Sorularımız aşamalı olarak zorlaşıyor. İlerideki sorular daha zor gelecek. Başlayalım. Şöyle demiş. Bir annenin bugünkü yaşı kızının yaşının altı katıdır. Kızı annenin bugünkü yaşına geldiğinde ikisinin yaşları toplamı seksen beş olacağına göre annenin bugünkü yaşı kaçtır? Tabloyla çözeceğiz arkadaşlar bu soruları. Satırlara zaman dilimlerini yazıyorum. Şimdi, bugün var. Bir de ileride kızı annenin yaşına geldiği vakit var. Anne ve kızı diye sütunlara da şahısları yazıyorum. Kızına x dersek annenin bugünkü yaşı kızının yaşının altı katıydı. Kıza x dersek anneye altı x diyeceğiz. Kızı annenin bugünkü yaşına gelmesi ne demek? Annenin bugünkü yaşı altı x. altı x olması demek kızın. X'in altı x olması için beş x yıl geçmesi lazım. beş x yıl geçecektir. beş x yıl sonra. Peki bu beş x yıl anneye de geçmeyecek mi? Anne de yaşlanacak. on bir x olacak. Şimdi diyor ki arkadaşlar işte o vakit, yani kızı annenin şimdiki yaşına geldiği vakit, o vakitki yaşları on bir x ile altı x'i toplarsam yaşları toplamı seksen beş olacakmış. Buradan on yedi x eşittir seksen beş ve x eşittir beş bulunur. Neyi sormuş bana? Annenin bugünkü yaşı. Anne bugün altı x'ti. Tablomuzda görebilirsiniz. altı x eşittir x de beş ise altı çarpı beşten soru otuz edecek. İkinci soru. Ahmet ile Hasan'ın bugünkü yaşları toplamı elli dörttür. Ahmet Hasan'ın bugünkü yaşındayken Hasan on sekiz yaşında olduğuna göre Ahmet bugün kaç yaşındadır denilmiş. Yine tablomuzu çizelim değerli arkadaşlar. Genelde tabloyla yapacağız bu soruları. Her az önceki soruda olduğu gibi isimleri şahısları sütuna, zaman dilimlerinde satıra yazacağız. Şimdi ve o vakit diyorum. Yani Ahmet Hasan'ın yaşındayken diye uzun uzun yazmama gerek yok. Ahmet ve Hasan diye iki tane şahıs var. Şimdi soruda sorulan Ahmet'e x dersek şimdiki yaşları toplamı elli dört olduğu için Hasan'a elli dört eksi x dedim. Peki Ahmet Hasan'ın yaşına gelince elli dört eksi x olunca Hasan kaç yaşındaymış? on sekiz yaşındaymış. Onları da do-, do-, doldurduk arkadaşlar. Burada dikey farkları eşitleyebiliriz. Yöntem olarak teknik bu tür tablo sorularında ya da yatay farkları eşitleyebiliriz. İkisi de eşitlenebilir arkadaşlar. Peki bunlar niye dikey, dikey farklar eşitlenebilir, yatay farklar eşitlenebilir? Ne anlama geliyor? Dikey farkları eşitlemek geçen süreyi, geçen yılları eşitlemektir. Çünkü e, bu hadisede geçen yıllar eşittir.
Yatay farkları eşitlemekse kişiler arasındaki yaş farkı hiçbir zaman değişmez. Benle abim arasındaki yaş farkı on yıl önce üç ise şimdi hala üçtür. Yatay farklar eşitlenmesinin mantığı da bu. Kişiler arasındaki yaş farkıdır yatay farklar. Dikey farklar da geçen yıllardır. İstenilen herhangi birisi eşitlenebilir. Ben burada yatay farkları eşitleyeceğim. Ahmet'in x'ten Hasan'ın elli dört eksi x. Onları çıkarıyorum. Yatay farklar dediklerimi anladınız. Eşitliyorum. Aşağıdaki satırda elli dört eksi x'ten neyi çıkarıyorum arkadaşlar? on sekizi çıkarıyorum. Denklem kısmı bitti. Paranteze dikkat edelim yalnız. Parantezi açarsak eksi x artı iki x'e dönüşecek. E, şey artı x'e dönüşecek. Toplam iki x eksi elli dört. Yan tarafta da otuz altı eksi x. üç x eşittir doksan. X'de ne çıkacak? otuz çıkacak bu sorumuzda. Peki bana neyi sormuş? Ahmet'in bugünkü yaşı, yani x'i, x de otuz oldu. İkinci bir çözüm yolumuz var. Bunu çubuk yöntemi diyorum ben. Bununla da yapılabilir. Bazen arkadaşlar tercih edebilir. Gerek yok diyen de olabilir. Şimdi Ahmet e, yaşlı olduğunu anlıyoruz. Ahmet'in yaşını bir çubukla, Hasan'ı da daha kısa bir çubukla gösteriyorum. Şimdi Ahmet Hasan'ın yaşındayken derken Ahmet'i nereye götüreceğim? Hasan'ın hizasına getireceğim. Yani Ahmet'i Hasan'ın hizasına getirmem lazım. Çünkü Ahmet Hasan'ın yaşındayken diyor. Yani o kadar geri gittim. Ahmet'i Hasan'ın hizasına. E Hasan'ı da geri götüreceğim. Ne kadar? Aynı miktar kadar. İkisinin uzunluğu da eşit. Ahmet Hasan'ın yaşına gelince Hasan kaç yaşında oluyormuş? on sekiz. Oradaki parçayla bu parçayla bir üstteki parçanın ikisi de aynı hareket değil midir? Evet. Buna x dersem haliyle yukarıdakine de x demem lazım. Ve bu parça neye eşittir? İkisinin arasındaki yaş farkına eşittir. O zaman Hasan'ın bugünkü yaşı on sekiz artı x, Ahmet'inki de on sekiz artı x bir x daha. Yani on sekiz artı iki x'tir arkadaşlar. Bu şekilde de yapılabilir. Şimdi belirtelim. Hasan'ın, Ahmet'in bugünkü yaşı on sekiz artı x, Hasan'ınki de on sekiz artı x oldu. Yanlış söylemiş olabilirim. Bunları şimdi toplayacağız. Çünkü e, Hasan, bugünkü yaşları toplamı elli dörttü. Yani on sekiz artı iki x ile Ahmet'in şimdiki yaşıyla on sekiz artı x'i Hasan'ın yaşını toplarsak otuz altı artı üç x elli dört yapacaktır. otuz altıyı karşı tarafa atarsam üç x on sekiz, x altı çıkacaktır. Hemen yazabiliriz. Bana neyi sormuştu? Ahmet'in bugünkü yaşını, yani on sekiz artı iki x'i. X'i de altı buldum. iki kere altı on iki, on sekiz daha otuzdur bu sorumuzun cevabı.
Evet. Üçüncü sorudayız. Kerem'in yaşı Mecnun'un yaşının iki katına, Leyla'nın yaşının üç katına eşit. Aynı şey hem iki katına hem üç katına eşitse genelde altı x demek lazım. Çünkü Kerem'in yaşı bir şeyin iki katına, diğerinin üç katına eşit. Kerem'in yaşı Leyla'nın yaşının iki katı olduğunda Mecnun on beş yaşında olacaktır diyor. Buna göre Leyla'nın yaşını sormuş. iki bin on altı K P S S sorusu. Yine tablomu çiziyorum ama bu defa üç kişi var. Şimdi ve o vakit diyelim arkadaşlar. Kim var? Kerem, Mecnun, Leyla. Kerem'in yaşı Mecnun'un yaşının iki katına eşit. Yani altı x dersem Mecnun'a kaç x demem lazım? üç x demem lazım. iki olmaz. Çünkü iki katına eşit. üç x demem lazım. Leyla'ya da iki x diyeceğim. Oldu mu şimdi? Oldu. Ne oluyor? İkisi yaşlanıyorlar. Yani K yıl sonra Kerem altı x artı K, Leyla da iki x artı K. K yıl sonra bu yaşa geliyor. Kerem'in yaşı Leyla'nın yaşının iki katı olması için K dediğimiz kaç yıl olması lazım? Bunu denklemle çözüyorum. Kerem'in yaşını Leyla'nın yaşının iki katı nasıl olur? Kaç K kaç olursa olur diye. Denklemi çözdüğümde arkadaşlar buradan K ne geliyor? iki x. Gerçekten de iki x yıl sonra K'yı silip onun yerine iki x yazarsak bu ne olacaktır? altı x artı iki x sekiz x. Leyla da iki x artı iki x dört x olacaktır. Yani sekiz x dört x'in iki katı olacaktır. Bu arada iki x yıl Mecnun'un içinde geçecek. Mecnun da beş x olacak ama Mecnun'un yaşını zaten soruda vermişti, on beşti. beş x on beş ise x değeri kaçtır? üçtür. X üç ise Leyla'nın bugünkü yaşı iki x, yani cevabımız altı olacaktır bu soruda. iki bin on sekiz ALES sorusu. Mehmet ile Tuğba arasında bir konuşma geçiyor. Mehmet Tuğba'ya soruyor. Senin bugünkü yaşına geldiğimde kaç yaşında olacaksın? Tuğba'nın cevabı kırk dört yaşında olacağım. Şimdi Tuğba soruyor Mehmet'e. Peki ben senin bugünkü yaşındayken sen kaç yaşındaydın? Mehmet beş yaşındaydım diye cevap veriyor. Buna göre diyor değerli arkadaşlar, Mehmet ve Tuğba'nın bugünkü yaşları toplamı kaçtır? Bunu da ilk önce tabloyla çözelim. Sonra çubuk yöntemi dediğimiz o mantıkla olan yöntemle de yaparız. Burada üç tane vakit var. Bir geriye götürüyoruz şahısları, bir de ileriye. Onun için üç zaman dilimi yazıyorum. Kim var? Mehmet ve Tuğba. Şimdi bugünkü yaşlarına M ve T diyelim ve sonuçta bugünkü yaşlarının toplamını sorduğu için M artı T'yi bulacağım. Şimdi Tuğba Mehmet'in, Mehmet Tuğba'nın yaşına gelince Tuğba kırk dört oldu. Bu sefer Tuğba'yı Mehmet'in yaşına götürünce Mehmet beş oldu. Neyi eşitleyeceğim arkadaşlar? Yatay farkları eşitleyeceğim. Çünkü dikeylerde kafam karışabilir. Burada yataylar daha güzel olur. Bu, bu şekildeki sorularda yatay farkları birbirine eşitleyebiliriz. Yani beş eksi M, değil mi?
Yatay farkları eşitlemenin mantığı neydi? Yaşlar farkı değişmez. Mehmet ile Tuğba'nın önce, şimdi, sonra hiçbir zaman yaşları farkı değişmez. beş eksi m eşittir m eksi t. O da eşittir t eksi kırk dört. Şimdi burada şunu görebilirsek çok iyi olur. Baştakini ve sondakini eşitlesek bize kurtaracak, soruyu çözdürecektir arkadaşlar. beş eksi m o da eşittir t eksi kırk dört. Eksi kırk dördü bu tarafa, eksi m'yi de diğer tarafa atarsam m artı t bugünkü yaşları toplamı soruda sorulan ne çıkmış olur? kırk dokuz gelmiş olur. İkinci bir yolla da yine çubuk mantığıyla da yapabiliriz. Anlaşıyor, anlaşılıyor ki sorunun metninden Tuğba büyük, Mehmet küçük. Mehmet'i daha kısa bir çubukla yaşını, Mehmet'in yaşını, Tuğba'yı da daha büyük gösterelim. Şimdi ne olacak? Mehmet Tuğba'nın yaşına hareket ettiğinde Tuğba da yaşlanıp kırk dört yaşına gelecek. Bu aradaki çubukların hareketleri eşit. Bu sefer de Tuğba Mehmet'in yaşına geri olduğu vakit Mehmet de kaç yaşındaymış? beş yaşındaymış. Şimdi arkadaşlar o parçaların hepsinin uzunluğu aynı mı? Ve aynı. Ve o parçalar neye eşittir? İkisinin arasındaki yaş farkına eşittir. Ben onlara x dersem, bakın beş ile kırk dört arasında kaç x var? beş ile kırk dört arasında üç x var arkadaşlar. beş artı, evet, beş ile kırk dört arasında üç x var. beş artı üç x kırk dört edecektir. Oradan üç x eşittir otuz dokuz. X eşittir on üç. Hızlıca yazalım. X on üç ise Mehmet'in bugünkü yaşı beş geçmiştekiydi. on üç eklersem Mehmet on sekiz. Şimdi on sekiz Tuğba'ya bir on üç daha eklemem lazım. Oradan arkadaşlar on sekiz artı on üçten Tuğba'da otuz bir çıkacak bugünkü yaşları. Yine Mehmet'in bugünkü yaşı olan on sekiz ile Tuğba'nın bugünkü yaşı olan otuz biri toplarsam az önceki gibi kırk dokuz bulurum. Beşinci soru. Esma Zeynep'in yaşına geldiğinde ikisinin yaşları toplamı altmış sekiz oluyor. Zeynep Esma'nın yaşında iken yaşları toplamı otuz altıdır. Buna göre Zeynep Esma'dan kaç yaş büyüktür demiş. Yine ben senin yaşına geldiğimdeki sorusu değil mi? İki tane zaman dilimi var diye düşünüyorum. Bir de şimdiyle beraber üç. Evet. Şimdi arkadaşlar Esma var, Zeynep var. Esma'nın şimdiki yaşına E, Zeynep'in şimdiki yaşına E artı X diyelim. Çünkü Zeynep'in büyük olduğunu sorunun sonunda bana vermiş. Zeynep Esma'dan kaç yaş büyüktür diye. Şimdi Esma Zeynep'in yaşına yani E artı X'e geldiğinde X yıl geçecek. Zeynep için de X yıl daha geçerse Zeynep E artı iki X olacak. Şimdi geri Zeynep Esma'nın yaşına geçerse o X önce yıla gitmiş olacak. Esma da X yıl önce E eksi X yaşındaydı. Şimdi bugünkü sonraki yani ilerideki yaşlarını toplarsak o altmış sekiz edecek. E artı X ile E artı iki x'i toplarsam iki E artı iki, üç x değil mi? iki E artı üç x eşittir altmış sekiz.
Ve önceki yaşlarını toplarsam, yani Zeynep Esma'nın yaşındaki o yaşlarını toplarsam iki E eksi X edecek. iki eksi X neydi arkadaşlar? otuz altı idi. Küçükkenki yaşları toplamı diyebiliriz onlara. Şimdi ikinci denklemi eksi ile çarparsam eksi iki e'ler sadeleşecek. Arada bir dört x fark oluşacak. Peki altmış sekiz ile otuz altının arasındaki fark otuz iki. X sekizmiş. Bana neyi soruyordu? Zeynep Esma'dan kaç yaş büyüktü? Ben de o farka baştan x demiştim zaten. Aradığımı buldum. Cevabım sekiz. Altıncı soru. Dedesi Ayşe'ye, Ayşe ben senin yaşındayken yıl bin dokuz yüz altmış üçtü. Sen benim yaşıma geldiğinde ise yıl iki bin yirmi dokuz olacak demiştir. Buna göre bu konuşma hangi yıl gerçekleşmiş? Yine tablo çözelim. Aslında tablo yapmadan da düşünerek de yapabiliriz ama tabloyla alıştık. Öyle devam edelim. Şimdi bin dokuz yüz altmış üç ve iki bin yirmi dokuzu yazıyoruz. Buraya da dede ve torun diyelim. Dedenin şimdiki yaşı D, torunun şimdiki yaşı T olsun. bir. Dedeyi torunu yaşına götüreceğiz. Yani dede T iken diyeceğiz. Bir de torunu dede yaşına. Şimdi iki harekette aynı mı? Dede torunu yaşına gitmesi için kaç yıl geçerse torunun dede olması için o kadar yıl geçmesi lazım. O mesafeler eşit. Yani benim şimdiki yılım bin dokuz yüz altmış üç ile iki bin yirmi dokuzun tam ortasında olması lazım. Mesafeler eşit olması için. Orta nokta nasıl bulunur? Uçları topla ikiye böl. Bunları toplarsak arkadaşlar üç bin dokuz yüz doksan iki, ikiye bölersek de bin dokuz yüz değil mi, doksan altı yapar. Yani şu anda bin dokuz yüz doksan altı yılındaymışız. Yedinci soru, güzel bir soru. iki bin dört Ö S S sorusu. Aslı, Hakan, Tolga diye üç tane arkadaş var. Bugünkü yaşları toplamı yetmiş iki. Aslı Hakan'ın bugünkü yaşına geldiğinde Tolga'nın yaşı da Hakan'ın yaşının iki katı olacaktır. Buna göre Hakan'ın bugünkü yaşı kaçtır denilmiş. Yine tabloyla başlayalım. Nereye? Alta çizelim bu defa. üç kişi var. Zaman dilimleri şimdi ve Aslı Hakan'ın bugünkü yaşına geldiğinde, yani o vakit dediğimiz sonra da diyebiliriz. Aslı, Hakan ve Tolga. Kahramanımız kim arkadaşlar? Hakan. Hakan'ın şimdiki yaşına H diyelim, H diyelim, başlayalım. Vakit nasıl ayarlanmıştı? Aslı Hakan'ın bugünkü yaşına geldiğinde e, Hakan da yaşlanacak. Ne kadar? X yıl kadar yaşlanacağını söyleyelim Hakan da. Sonra Tolga'nın yaşı Hakan'ın yaşının iki katı olacak. Şimdi Hakan H artı X yaşında oldu. Tolga bunun iki katı. iki H artı iki X yaşında olacak.
Peki geçmişe götürebilir miyim? Evet. X yıl önce, çünkü Hakan'ı H artı X diye getirdiysem şimdi X yıl sonra geri gidiyorum. E, şimdiki yaşlarını bulmak için. Şimdiki yaşları ne oldu? H eksi X, H ve iki H artı X. Şimdiki yaşlarının toplamı neydi? yetmiş iki idi. Buradan soru zaten ona göre ayarlanıp verilmiş arkadaşlar. Eksi X ile artı X birbirine götürecek. Şimdiki yaşları toplamı dört H eşittir yetmiş iki. Buradan bulunabilecek Hakan'ın yaşı sadece. O da on sekiz çıkıyor Hakan'ın bugünkü yaşı. Sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Sıra sizde sorusu size bir tane bıraktım. Cevaplarınızı yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Ee, önerilerinizi bekliyorum. İstediğiniz konuları oradan yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum.